Bugün sizlere Amerika Birleşik Devletleri'nin para tarihinde efsaneleşmiş Technicolor lakabıyla tanınan olağanüstü bir banknottan bahsedeceğim. Bu banknot aslında bin dokuz yüz beş yılına ait yirmi dolarlık altın sertifikası ve sadece tasarımıyla değil nadirliğiyle de koleksiyon dünyasının gözdesi halinde. Bu nadir banknot Paper Money Guarantee P M G tarafından altmış altı Gem Uncirculated E P Q notuyla derecelendirilmiş. Yani mükemmel korunmuş, dolaşıma girmemiş en üst seviyede bir örnek. Tahmini değeri yetmiş bin dolarla doksan bin dolar arasında değişiyor. Bu parayı özel kılan şey hem kısa ömürlü hem de canlı renkleriyle dönemin en çarpıcı tasarımlarından biri olması. Üzerinde Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk başkanı George Washington'un bir büstü yer alıyor. Arkasında ise altın zemin üzerinde yakıcı turuncu renkli bir baskı var. İşte bu yüzden de Technicolor olarak adlandırılıyor. Ancak bu göz alıcı tasarım sadece bir yıl tedavülde kalıyor. bin dokuz yüz altıda yeni bir tasarımla değiştiriliyor. Bu kısa üretim süresi günümüzde bu parayı son derece nadir hale getiriyor. Uzmanlara göre bu tasarıma ait sadece altı yüz kadar örnek günümüze ulaşabilmiş durumda. Şu an ekranda gördüğünüz banknot ise P M G kayıtlarında kendi sınıfına göre en yüksek notu alan örnek. Bu parça koleksiyoncular için sadece bir kağıt para değil, Amerika para tarihinin en renkli ve en sanatsal eserlerinden bir tanesi. Peki elinizde bu paradan olduğunu fark etseydiniz, ne yapardınız? Satar mıydınız yoksa daha fazla değerlenmesi için bekler miydiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için ve kanala destek olmak için videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İyi koleksiyonlar diliyorum.